Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi oluşturduğum bir tane modla birlikteyiz. Bu mod çok büyük bir mod değil. Açıkçası çok basit bir mod. Lapis, kızıltaş, bakır ve zümrüt bloklarıyla set yapabiliyoruz sadece. Bundan önceki paylaştığımda zırh değil aletleri yapabiliyordum. Şu an zırha çıktım. Yakında büyürüm herhalde biraz daha. Ama bu zırhlar aşırı güçlü yani oyundaki zırhlarla kıyaslayamazsınız. O derece aşırı OP. Direkt zırhları göstereceğim. Modun indirme linki açıklama kısmında bir siteye yönlendireceğim sizi. Oradan göreceksiniz. Herhangi bir reklam yok. Direkt çıkacak zaten karşınıza. Bakalım bir. Dediğim gibi sadece zırhlar var. Ama o zırhlar aşırı OP. Her ne kadar bir tekstüründe bir sıkıntı olsa da. Şimdiki bunu alıyoruz. Girdim oyuna. Bende neden kasıyor ki bu kadar? İyice kıstım. Normalde kasmıyordu, anlamadım. Video çektiğim için çok kasmaya başladı. Anlamsız duygular diyor bendeki. Her neyse, şimdi geçelim buraya. Şimdi tıklıyoruz buraya direkt. Kızıltaş alıyoruz. Şimdi başlıyorum set yapmaya. Bir de tekstüründe bir sıkıntı var bunun. Çözemedim. Ben de bu şekilde yayınlamak istedim açıkçası. Pek de beklemek istemedim bunu. Burada böyle, burada böyle gösteriyor. Demir setin armorundan almıştım zaten bunu. Şimdi bunu bu şekilde ayarladık. Survival'a geçiyorum. Bunları çıkartıyorum. Bir tane taktım böyle, bir tane taktım böyle, bir tane taktım böyle, bir tane taktım böyle. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi aşırı OP. Yani oyundaki en OP Netherite zaten. Hani 3 3 1 yani tokatlıyoruz yani. Netherite'ı tokatlıyoruz şu an. Ondan sonra burada da bakır var. Bu zaten daha çok pataklıyor onu. Bunu taksam bitti. Anonim gibi yani, bitti. Tek başına yetiyor yani. Neredeyse gördüğünüz gibi. Bu arada ben bunu aşırı abartı yaptım. Çok güçlü yaptım. Herhangi bir zombi aşırı OP olsun diye bu arada. Ama biraz dozunu fazla kaçırmış olmama rağmen bayağı iyi gibi. Midnight yapıyorum, gece yapıyorum. Ha. Normal. Vursana paşam.
Gördüğünüz gibi. Bırakıyorum. Sağlığım gitmiyor bile. Çok azıcık sağlığım gidiyor. Gördüğünüz gibi. Aşırı dayanıklı bu. Her neyse. Gördüğünüz gibi setler dayanıklı, oynayarak bakabilirsiniz zaten. Ama bir tek bir sorun var. Tekstüründe bir sıkıntı var. Şu an gördüğünüz gibi dışımda demir zırh gibi, envanteri veya buraları geldi mi o şekilde gözüküyor. Şimdik zümrüt vardı. Kızıltaş, lapis. Sırada lapisteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu böyle, bunu böyle. Ayakkabımızı yapalım da üşümesin ayağımız. Bunu da yapalım. Güzel. Buradan böyle bunu giyiyoruz aynı şekilde. Bunda da aynı sorun var. Lapis set. Başka hangisini yapamadım? Burada zaten direkt gözüküyor. Bakır, kızıltaş. Hepsi burada. İndirme linkleri açıklama kısmında, bağlantıda bir siteden indireceksiniz ama direkt reklamsız bir şekilde. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Takip etmeyi unutmayın.